Söyleyeyim. Kimde varsa ona daha çok verilecek ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacaktır dedi. Beni kral olarak istemeyen bu düşmanlarıma gelince onları buraya getirin ve gözümün önünde kılıçtan geçirin. Amin. Evet, bu okuduğum yer işte şu son okuduğum ayetle alakalı. Ne dedi? Dedi ki babam çok meyve vermenizde yüceltilir. Böylelikle öğrencilerim olursunuz. Şimdi şöyle arkadaşlar bin, bazı hizmetçiler var, tamam mı? Öyle korkaklar, öyle korkaklar ki sormayın gitsin. Ya Tanrı onlara bir sürü imkanlar sunmuş, tamam mı? Maddi imkanlar vermiş ve doğal olmayan ruhani imkanlar vermiş. Ne bileyim, kimisinin dua etme yeteneği var, kimisinin şifa verme yeteneği var, kimisinin benim gibi öğretme yeteneği var, kimisinin peygamber etme yeteneği var, kimisinin yöneticilik yapma yeteneği var, kimisinin bilgelik, kimisinin çok güzel konuşma, kimisinin dillerle danışma. Yani Tanrı e, hizmet edecek olan insana donatmış, donatmış. Anladınız mı? Yani donatmış ki yani bu adam bir hizmet etsin. Ya bu hizmetçi öyle korkuyor, öyle korkuyor ki korkusundan Tanrı'nın bu ona sağladığı şeyleri sadece böyle kendi kendine istifade ediyor. Ya da böyle bir iki tane yakınında gördüğü insanlara. Onun dışında hiçbir yerde istifade etmiyor. Neden? Korkuyor. İşte aileme bir şey derler, sülaleme bir şey derler. Yok efendim çocuklarıma bir şey yaparlar. Vay beni döverler, beni bana şunu yaparlar, bana bunu yaparlar, hapse atarlar, şöyle olur, böyle olur, şu olur, bu olur. İşte bu vatandaş kendisine verilen bu imkanları kullanamıyor. Kullanmadığı zaman da Tanrı ona ne yapmış oluyor? O imkan boşa gitmiş oluyor. Boşa, boşa. İşte Tanrı burada o korkak insanlardan bahsediyor. Bak zaten adam ne diyor? Korktum diyor ya. O korkaklardan bahsediyor. Neden? Ya kardeşim sen Tanrı'yı yücelteceksin. Tanrı'nın sana verdiği onlarla sen Tanrı'nın yücelmesini sağlayacaksın. Ne yapacaksın? Gideceksin. Gideceksin, hizmetini adam gibi yapacaksın. Dövecek, döverlerse dövsünler. Ne olmuş yani? Demiyor mu zaten sana? Zaten demiyor mu sana? Seni dövecekler, sövecekler, hapse atacaklar, şunu yapacak. Demiyor mu zaten bunları? Kime diyor? Hizmet edecek olanlara diyor. Hizmet, sadece hizmetçilere geçerli o söz. Hizmet edecek olanlara söylüyor. E tamam, o zaman sen de hizmet edecek, edecek. O zaman geçeceksin Tanrı'nın karşısına. Diyeceksin ki Tanrım biliyor musun ne var? Sen beni hizmetçi olarak seçtin ama ben hizmet hizmet yapmayacağım. Yapmıyorum, vazgeçtim. Yapmıyorum ya. Tanrı seni zorlayan değil ki bu konuda.
Yapmayacaksın kardeşim. Ama kimseye de ben hizmetçiyim de demeyeceksin ha. Ama bu hizmeti hiç yapmayacaksın. Normal imanlı gibi yaşayacaksın. İşte o zaman bu az önce okuduğum yer senin için geçerli olmayacak. Ama sen hem ortalıkta hizmetçiyim diye dolaşacaksın, hem Tanrı'nın sana sağlamış olduğu o olanakları kullanmaya korkacaksın. Ondan sonra da diyeceksin ki ben kötü hiçbir şey yapmıyorum. Mal da yığmıyorum. Baran abinin söylediği gibi. İşte efendim e, şunu da yapmıyorum, bunu da yapmıyorum. E, lüks hayat da yaşamıyorum, şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. E, ne fark etti? Onlardan bir farkın kalmadı ki. Tanrı'nın sana verdiği şeyi kullanmıyorsun. İşte burada hani kimde varsa ona daha çok verilecek, kimde yoksa onun elinden alınacak, çok olana verilecek diyor ya. Burada Tanrı maldan mülkten bahsetmiyor. Tanrı burada ruhsal armağanlardan, ruhsal zenginliklerden bahsediyor. O ruhsal zenginlikleri en iyi kullanan, korkusuzca kullanan insanları Tanrı daha fazla ruhsal anlamda bereketliyor. Ve o insan daha fazla ruhsal anlamda bereketleniyor. Sebebi niye biliyor musun? Çünkü ruhsal bereket başka insanlara yardımla ilgilidir. Ruhsal bereket kişinin kendisini yüceltmesi ya da kişinin bir şey elde etmesiyle ilgili değildir. Ruhsal bereket, yani ruhsal armağanlar, yani enamlar diyor Azerbaycanlar. Enamlar sadece karşı taraftaki insanlara fayda sağlamak içindir. O yüzden de Tanrı diyor ki yani ben bunu buna verdim, hiçbir işe yaramadı. Bari bunu bundan alayım, şuna on tane verdiğime beş tane verdiğime vereyim, bunu da kullansın. Bunu da başka insanlara istifade etsin, kullansın. Yani bir yere faydası olsun. Tanrı bunu sana tut elinde diye vermiyor. Başka insanlara fayda sağlaman için veriyor. Neden? Çünkü bu faydayı sağladığında Tanrı yüceltilecek. Tanrı izzetlenmiş olacak. Çünkü bu sağladığın şey maddi bir şey değil. Manevi bir şey. Ruhsal bir şey. İşte bu da Tanrı'nın yücelmesine sebep oluyor. Anladınız mı? Adam çok iyi bir duacı. Adama